Nasıl yamulmuş?
Arka tarafını düzelt. Gel buraya düzelteyim.
Tamam, teşekkürler. <laughs> Evet. Herkese yeni bir video ile yeniden merhaba. Bağırdım çünkü bütün apartman beni duysa umurumda dahi olmaz. Heyecanlıyım. Şimdi bugün günlerden. Aa bir dakika, günlerden de onu bile bilmiyorum. Bir saniye. Zaten ne zaman bildim ki. Bugün günlerden 14 Mart Cumartesi. Bugün kızlarla, yani bu zamana kadarki en yakın arkadaşlarımın hepsiyle buluşuyorum. Ve genelde bu tarz böyle en yakın arkadaşlarım buluştuğu günler bir olay olur ya illaki. Evet arkadaşlar, bugün bir olayımız var ve hemen konumuzu size anlatıyorum. Bugün gelinlik bakmaya gidiyoruz. Ta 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 ta. Çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa gelinlik deneyeceğim. Hayatımda ilk defa arkadaşlarımla böyle bir deneyim yaşayacağım ve arkadaşlarım da hayatlarında ilk defa böyle bir deneyim yaşayacaklar. Ve hani hiç yani tabii ki kuzenleri vesaire evlenmiştir, arkadaşları da evlenmiştir ama sanırım daha önce hiç nedime olmadılar ve bu beni de ekstra heyecanlandırıyor. Normalde belki heyecanlanmayacağım bir durum. Ama yani normalde aslında her kız heyecanlanır ama ben şu an heyecanlı değilim gelinlik deneyeceğim için. Ben kızların olmasından dolayı aslında çok heyecanlıyım ve Fatma Nur'ları falan alacağım Zeynep'le. Metrobüs ayağının oradan. Hep birlikte gideceğiz çünkü Fatma Nur orayı daha iyi biliyor. Ben o kadar iyi bilmiyorum. Bir dakika. Trenç kotum kapıya sıkıştı, bir dakika. Arabayı çalıştıralım. Çıkışımızı yapalım. Ben birazdan yine açacağım sizi. Evet, anlatmaya devam ediyorum. Şimdi normalde tam 10 kız gidecektik. Üniversitedeki arkadaşlarım, ortaokuldaki arkadaşlarım ve lisedeki arkadaşlarımın hepsiyle birlikte gitmek istedim. Çünkü hepsi benim için gerçekten çok değerliler. Ama okul, iş, güç ve hayat standart, hayat zorlukları, koşturmaktan vesaire gerçekten hiçbiriyle böyle istediğim gibi uzun uzun buluşamıyorum, çok sık buluşamıyorum. O yüzden biraz üzülüyordum da ve sistemlerimi de dile getiriyordum. Ancak hazır böyle güzel bir etkinlik olmuşken hepsini bir arada görmek beni cidden çok mutlu edecek. Ve kız arkadaşlarımın hani orada olması, o durum vesaire, hani hep istersiniz, anladınız mı? Kız arkadaşlarınızla gidip gelinlik deneyin. O yüzden ben gerçekten çok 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 mutluyum şu an. Gidiyorum, yoldayım.
Sonra yine görüşürüz. Şimdi ilk yanıma özledin mi vlog çekmemi? En son kaç? Bir seneyi geçti. Belki 1,5 seneyi bile geçmiş olabilir.
En son Bakırköy'deyken çekmişti.
Buz lazer. Şimdi Zeynep diyorum, pardon, Zeynep geliyor beni anda yüksek ihtimal. Şimdi Şeyma geldi. Benim aslında planım Fatma ile Zeynep'i almaktı. Ama şansa Şeyma'yı aradım ve Şeyma da buradaymış. Kendisi burada.
Merhaba.
Kenarda karışıyor. Şeyma'yı hatırlayanlar lütfen yoruma yazabilir mi?
Evet.
Benim <laughs> lise arkadaşlarımdan birisi Şeyma ve Kader'di. Kader bugün gelemiyor bu arada. Kader'i mutlaka tanıyanınız vardır. Sınavı tam 2'deymiş ve benim randevum 1 ile 3 arası. O yüzden yani gelemeyecek. Tam ortaya denk geldi. Şimdi Zeynep indi. Zeynep de yürüyor. Zeynep'i de alacağız. Sonra biraz daha bekleyeceğiz. Eğer saatimiz kaç bu arada? Fatma Nur da çok geçe kalmazsa onu da alacağız. Ama kalırsa artık biz Zeynep, Şeyma geçeceğiz. Bengü ile Simge ve İrem de yolda. Nuran da seni bir göreyim diye şey yaptı. Gelince ara dedi. Öyle.
Bu kadar.
Makyajım nasıl?
Çok güzel.
Bir şey söyleyeceğim ama inşallah taç vardır orada. Çünkü ben taç takınca böyle bu saçla hiç gelin olmuş gibi olmam ki.
Zaten gelini tamamlayan şeyler taç. Evet.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Bir dakika göstereyim. Saçımı taradım. Şöyle yapacağım. Böyle. Buraya da şöyle bir taç taktım evde. Baksana direkt gelin.
<laughs> Suyun eksik bir tek.
<laughs> Ama kanka taçla şey kedi tacı. O yüzden onu getiremedim. Utandım. Ama orada vardır diye düşünüyorum. Tam geliyormuş.
Vardır. İlla. Kim?
Zeynep. Heyecanlandım, heyecanlandım. Siz diyorum. Of, Zeynepler gelince şey oluyorum. Ya Şeyma uzaklaşma, gel şuraya ya.
Kanka artık utanıyorum galiba vlog çekmekten.
Hayır, utanamazsın. Bir dakika, senin telefonun ne? <laughs> Ne? O zaman bugün fotoğraflarımız Şeyma'dan.
<laughs>
Bugün fotoğraflarımız Şeyma'dan. Çünkü vloglarımda mesela izliyor musun?
Evet.
İzlemiyorsun. Yalan söylüyorsun.
İzliyorum tabii. İzliyorum, açalım, izliyorum.
Tamam hadi açalım.
Açıyoruz.
Çünkü genelde hiçbir arkadaşım izlemiyor. Böyle insanlar işte.
Ama son videonu izlemedim. Çünkü makyaj videosu izlemeyi sevmiyorum.
Hainsiniz hepsiniz.
Ay korktum.
Ben de korktum.
Evet, parlaklığı da sonuna kadar açalım.
Kanka bu ne ya? Hiçbir şey görünmüyor. Ha yandan değil mi?
Kanka yandan bu. Evet, görüldüğü üzere. Bak bunu izlemedim ama yani birçoğunu izledim.
O zaman peki vlog, şunu soruyorum. Vloglarında böyle duruyor mu kamera?
Evet.
Çünkü yani normalde böyle duruyor ama editte böyle değil. Yani YouTube yüklediğinde de böyle değil. Çünkü nasıl söylenir hani böyle çok karanlık oluyor ve ben karanlık çekim sevmiyorum. O yüzden biraz ISO'yu açıyoruz. Şimdi geliyor. <laughs> Ne yapıyorsun?
O kadar hızlı çıktım ki evden yetişeyim diye. Sıfır makyaj.
Bir şey söyleyeyim mi?
Saçımı yıkadım ve direkt fırladım dışarı.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani ben senin geç kalmanı beklerdim ama kimse şey yapmadı. Fatma Nur'un bile erken gelmesini beklerdim ama gelmedi.
Ya. Ya ben çünkü her yere geç kaldığım için benden bekliyorlar bunu.
Evet, Zeynep hep geç kalıyor ve şey hani Böyle ben Zeynep'le çok yakın oturuyoruz bu arada biz normalde ama Zeynep Beşiktaş'ta artık, neyse, üniversiteden dolayı.
Salak
Mesela hep şey olurdu bende. Zeynep, ben hazırım evden çıkıyor olurum ve Zeynep hala daha ne makyaj ne saç yapmamış olur. Hep böyleydi ve ben hep onlara gidip orada beklemek zorunda kalırdım.
Ama bugün iyiyim. Bugün bir sıkıntı yok değil mi?
Evet, çok.
Bravo.
Helal olsun be. Bilmiyorum, bende de öyle olabilir. <laughs> Şimdi gelinlikçiye geldik. Şeyma'yı arabada görmüştünüz zaten. Şeyma ilk gelen artı bir. En son gelenlerden değil. Hatta o bizden önce geldi oraya.
Evet, bekliyorum yarım saattir.
Evet. Doğru. Özür dilerim. Geç kalır diye düşünmüştüm ama geç kalmayan.
Çok kötü gözüküyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak bunu herkes söylüyor. Ama vlogda öyle olmuyor. Ben biraz ışığı açtım o yüzden. Fatmanur gelin nedimelerinin biraz daha böyle şeyi. Nasıl söylenir?
Her şeyi bileni.
Bileni. Biraz daha tecrübelisi.
Ben ne yiyeyim o zaman?
Bakar mısınız? Arkasının detayı falan da güzel.
Nasıl? Uzunca bir kuyruğu var bir de bunun.
Şu tabii bunlar böyle çok görünmüyor ama
Şöyle şu gelinliği çek bir karşıdan da bak kendine.
burada böyle modeller var.
Bir şey içer misiniz?
Sen nasıl ilk defa bir gelinlik provasına giriyorsun?
İlk defa kaç yaşındayım?
Hiç arkadaşlarım falan hiç olmadı mı öyle?
Evlen de gitmiyoruz işte kızım.
He.
Herkesin gelinlik provasına.
Doğru, ben çağırdım ama. Şu an resmen 10 kişiyiz ve
Heyecanlıyım ben. Senden daha çok heyecanlıyım.
şu Simge'ye bakar mısınız Allah aşkına, şu kombinine, şu cool'luğuna, yani böyle bir hep ama. <laughs>
Beni kıskandı hemen.
Bengi'nin ablası bu arada Simge.
İneğim. İneğim benim.
Buraya giriyoruz.
Ya ablam öyle şey deme.
<laughs> Ya abla öyle şeyler deme. Şimdi sağ baştan gösteriyorum.
Selam.
İrem geldi. Nuran geldi. Kızlar burada. Bizim aslında bir de vardı randevumuz ama Ekrem Bey gelmedi sanırım. Ve bekliyoruz. 1:30 oldu. Şimdi artık içerideki kızlar çıkacak.
Şey oldu.
Biz gireceğiz. İçeride birinin provası vardı.
Ben sana hemen girdim lak diye.
Aynen, o çıksın da biz girelim. Olmadı. <laughs> Nasıl? Aa, ama düşüyor.
Güzel oldu. Dur. Kafan küçük kaldı.
Evet, kayıyor ya. Ekrem Bey.
İyiyim, siz nasılsınız? Ben memnun oldum bu arada.
Ben de iyiyim. Ben de çok memnun oldum.
Şunu çıkart. Ya bu tamam.
Var mı bu? Yok değil mi?
İnci yok tabii ki.
Of ya.
Ya biraz bu tarz gelinlikler çok öyle bulunmaz hazırda.
Peki o yakaya benzer var mı?
Özel hazır yapı.
Çok güzel bu ya.
Yakası şey işte.
Tekrar bakabilir miyim Fatma Nur?
Dur göstereceğim.
Kelebek.
Çok güzel. Ya bunun olmayacağını düşündüm zaten.
Ya farklı bir gelinliğin yakasından, farklı bir gelinliğin yakasından da devam ederiz. Ya ince işleme, üstler yoğun, aşağı doğru seyreliyor. İnce işleme yani tamamen.
Peki beli mesela belden oturup sonrasında kabarıyor mu? Sanki biraz öyle gibi değil mi?
Tabii ki kabarık, kabarık, bayağı kabarık o.
Çok güzel ama işte ben kaldırabilir miyim onu bilmiyorum.
Kaldırırız. Bunu deneyecek ve şunu değil mi?
Evet bunu. Belki başka şunu da denemek istiyorum aslında. Şu arkası biraz daha geniş gelen.
Şu sıfır açık olan mı?
Hı hı.
Bir bakalım, bir bunu giyin.
Tamam.
Bu şimdi bunu niye diyorum biliyor musunuz? Kabarık ya, beğenecek misiniz?
Hı hı. Kabarık oluşunu.
Kabarıklığını aynen onun için söylüyorum.
Benim botlarla da bakalım nasıl olacak. <laughs> Gidiyorum Bengü.
<laughs> Jüri üyeleri. Hı hı.
Heyecanlandım, ağlayacağım.
Herkes düşüncesini söylesin.
Deniyoruz, heyecanlıyız hepimiz. Hep beraber deniyoruz.
Aynen.
Bir dakika şöyle durayım şu açık.
<laughs> Şu profilden çek.
Burada yer var. Çok heyecanlıyız, biraz duygusalız.
Hep beraber çok heyecanlıyız aynen evet.
Evet, ama güzel olacak.
Evet.
Medcezir 73.
İnşallah.
Ne? <laughs> Aynen. <laughs> Evet, oraya bu sahneyi ekliyorsun Fatma Nur.
Daha şeyde.
<laughs> Aynen.
Bilemedim, heyecanlandım şu an.
Herkeste yeterince bence heyecan var. Ben ağlayacağım şimdi ya.
Geleceğim birazdan.
Evet, Fatma Nur şurada. Tam şurada. Bu da ablam.
Beraber gibi duruyorum ama olsun.
Fatma Nur şu an arkamızda. Birazdan Sinan kapı açılıyor.
Geliyorum.
Bekle dur.
Dur bekle Fatma Nur.
Bir
Dım dım.
Of.
Dım dım. Buradayım. <laughs>
gelin olmuş. Gidiyorsun.
Fon müzik de bu çalsın, tamam mı Fatma Nur? <laughs>
Hayda.
Dı dı. Fatma Nur. Ay çok şu an garip hissettim. Sesim titredi.
Ben şu an hiç şey değilim. Yani sanki birisi evlenecek ve ben de şımarıklık yapıp yanında duruyorum böyle.
Sana bir şey
Şinan.
Ya.
söyleyeyim mi?
Çok
Tutsana Şinan bir
Bir
güzel oldu.
dakika.
şey değil mi? Ben şeyde o kadar düşünmemiştim ben de.
Ayağımdaki ayakkabılarla inşallah düşmem çünkü
Gerçekten ben de hani...
Ay çok güzelmiş bu gelinlik.
ayağımda şey var.
Ben de böyle düşünmüyordum.
Ya.
Bence de çok güzel. Benim ilk baştaki
Ya.
Ayağınızı bir kaldırın size zahmet.
tepkim çok şu an pişman oldum.
Peki ayağımın altındaymış. Ay çok güzel.
Aşkım çok güzel oldu.
Bir kere ben de giyem.
Bir saniye arkadaşlar. Büyük mü?
Evet büyük.
Biraz tutabilir miyim?
Ben de giyem bir kere.
Evet.
Konuşamadım. Şeyi, beli çok şey oldu.
Şöyle olunca daha iyi.
Evet.
Böyle çok güzel.
Evet. <laughs> Fatma Nur.
Mankende durduğu gibi duran bir ürün değil zaten.
Arkanı göster bakalım.
Evet, ben mankende bir şey yaptım.
Üstte çok daha şık duruyor.
Yani bu diyemem. Şu an diyemem tabii. Çünkü tam aslında kafamdaki şey bu değil. Ama bilmiyorum. Kafamda ne var onu da bilmiyorum.
Ama bu da güzel oldu yani.
Yani kabarık gelinlik yakışıyor. Ona bak. Yani zaten kalıp için daha çok. Hani direkt dantel için, model için bir giydirmedik de.
Hı hı. Şöyle tam şeyler değil mi?
Evet.
Hala inanamıyorum şu an gelinlik deneyelim ben olduğuma.
Ben de.
Ben hala inanamıyorum.
Şunlar batıyor mu?
Bak bakayım ne hissediyorsun şu an?
Dikkat edin iğnelere.
Evet.
Batıyor mu?
Evet. Ne hissediyorum bilmiyorum.
Güzel.
<laughs> Hiç bilmiyorum ne hissettiğimi.
Şöyle gelin. Buraya gelin kuyruğunu falan da görün ama bir iki adım atın öne doğru aynı.
Dur tutayım mı, ne yapayım?
Bak bakalım nasıl yürüyeceksin düğünde.
Ay kanka. Ay yürüm çok güzel ya.
Ben kuyruk tutucu olayım.
<laughs>
Ay çok güzel buraları.
Biraz kuyruğu. Bir iki adım daha atın pantolonun öne doğru. Tamam yeter.
Gelinliğin detaylarını çeksene.
Çıkın şuradan.
Ama yürürken o kendini şey yapıyor, götürüyor.
Aynen.
Baksana.
Şimdi boyu da uzun zaten size bu bayağı, yani şu mankenlere göre, vitrin mankenlerine göre ayarlıyoruz ya.
Kameracı.
Ön boyu bayağı uzun.
Sırtı da çok güzel bunun.
Evet.
Saçını önüne al istersen. Alamam, sen ellerime batıyor.
Görsün.
Alalım mı?
Çilen sen alır mısın?
Onu aynen.
Ben de alırım.
Kim bu? Döneyim mi biraz?
Dön biraz bana, dön bana.
Dönebilirsiniz.
Sağ ol kanka. Detaylar da güzel. <laughs>
Ne oldu? Bir şey söyleyeceğim. Başka bir şey iyi çıkmadı çünkü daha demin arıyoruz altta nerede falan diye.
Ay. Biraz daha uzuna kaldır bacaklarını.
Doğru. Tam şey gibi oldu.
Beli tam oturdu şimdi. Evet, şu an tam oturdu.
Şimdi bak bir de bırakınca bak. Bak çok iyi oldu böyle.
Şöyle
Diyor olabilirim.
<laughs> Ay canım annem çok güzel oldu. Ya çok kanka ya. Duygulandım.
bol bol
Benden olmuyor ya.
Şuraları biraz bol gibi geldi bana ya.
gelinlikler büyük duruyor.
Aslında değil.
Şura.
Nereden kaçırdım temeli.
Çorum. Ay çok güzel oldu Fatmanur. Bence çok iyi.
Baksana nasıl hareket ediyorum.
Benimki geliyor.
Çok hafif benim için bu.
Bunda çok iyi duruyor.
Evet ve bence çok önemli. Oha abi.
Bir dakika şöyle çekmek istiyorum.
Aynen.
Aslında çok daha rahat.
Bir şey diyeyim mi? Fatma Nur'un gerçek kilosunu şu an fark ediyorum. Bir de diyor ki kilo aldım.
Şey ya 60-70 santim falanmış bunların beli.
Bir bak.
O yüzden böyle şey oldu. Bana olmadı.
Çok iyi duruyor böyle ya.
Çok beğendim Fatmanur.
Mesela gelinlikte işte şöyle olabilir, böyle olabilir gibi bir düşüncem var ama
Çok sade, rahat, böyle hani hareket oynarken belki
hatta kısa bile olabilir gelinlikte.
Aynen kısa bile olur.
kısa bile.
Ama
Ama çok kalacak ya, çok kısa olmaz hani davetlilerin hepsi gitmeden çıkart.
biraz gelinlik gibi
Aynen.
Ha
dursun istiyorum.
Aynen.
sen şeyde daha orada after için tam güzel.
After için ayrı yaklaşalım.
Balık da yapsak onu da.
Okey.
İlkin kabarıklığı daha güzel
Bu bayağı hafif.
Ama bir şey
duruyor.
Bak döneyim gel.
söyleyeyim mi? Yemin ediyorum harika.
Dediğim gibi bu kuyruğu da dans ederken zaten şey yapın. Ola ki orada olursak, Allah kısmet ederse zaten yardımcı oluruz.
Evet ben sizi davet etsem.
Şöyle, şöyle şuradan hemen düğmeyi takacağız. Daha da kısalabilir yani. Bunlar daha büyük oluyor.
Gelin. Herkes bir şeyler söylesin.
Buyurun buyurun. Herkes bir şey söylesin. 50 kere söyledik zaten. Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, şu an Fatma Nur'un haberi yok.
Ağır oluyor. Biz gideriz birkaç kumaşlarımızı beğeniriz.
5'e 6 ay sonra düğünü var.
Evet.
Şaka gibi. İnanabiliyor musun?
Son
Evet.
Hayır, ben inanamıyorum.
ve Nişantaşı ya da
Ben de inanamıyorum. Ben burada olduğuma bile inanamıyorum.
Ben olayın ciddiyetini asla kavrayamadım.
Maltepe bir yerden birini.
Sanki öyle şakaymış gibi falan geliyor yani.
Vallahi. Bir de hepsini beğeniyoruz. Nasıl seçeceğiz bilmiyoruz. O da seçemiyor. Biz de seçemiyoruz. Öyle
Hepsini giyeceğiz.
Ya 7000 liraya kadar
hepsi güzel yani.
Ay, giyince zaten hepsi güzel görünüyor.
Aynen.
Buraları çok da koymasın bari.
gelirse kesin tasarruf
Biraz kes Fatmanur.
<laughs> Lütfen kes.
Tamam mı?
benim çıkamaz beraber.
Vlog çekiyoruz, tamam mı?
Ya.
Ağladın mı sen?
Yok be. Yoruldum sadece, elim biraz ağrıyor.
Gözükmek ister misin?
Sizin yorumlarınızı alacaktık. Bak yine unuttuk. Ben bir sonraki gelinlikte alırım bari.
Biz şu an yorumlarımızı yapıyoruz canım.
Biz yapıyoruz diyorum.
Evet.
Tamam.
Sen rahat ol.
Ya.
Şöyle buradan yok, bu çok uzun oldu.
Bununla yürümek aşırı zor.
Düşüyor da var.
Yani şöyle olacak işte.
Aynen.
Şu. Şöyle olacak.
Çok güzel oldu ya. Bana ver. Şöyle bak.
O kelebeği bir ver bakayım.
Şu cappuccino dediğimiz şu değil ya.
Yok, ikinci giydiği.
Aşkım demek istediğin şey şu an anladım. Ve yani daha şu an iyileşti gibi bir şey.
Ama askılar sadece daha böyle koltuk altı hizasında.
Evet, bence ama de. Diğer gelinliğin akımı daha güzel. Böyle nasıl? Yani çok böyle olgun durdunuz yani.
İrem azıcık bana müsaade etsene.
Diğeri daha böyle çıtı pıtı durmuştu.
Al işte bak çıktı. Pot oldum.
Sanki. İlk balık daha böyle.
Çok açım ve tansiyonum resmen düştü. O yüzden yemek yemeye geldik. Benim yanımda ardımda kalan canım cefakar arkadaş.
İşimiz bitti ve eve dönüyoruz şu anda.
Evet, kameranın şarjı bitmişti en son. O yüzden şey yapamadım. Devam ettiremedim çok fazla. Zaten kızlarla bir saat oturduk. Yemek yedik. Biraz enerji depoladık. Sohbet ettik.
Dedikodu yaptık.
Aynen. Ondan sonra şimdi Zeynep'i bırakacağım.
<laughs>
Oradan da eve geçeceğim. Zeynep'in de bugün kardeşiyle bir yemeği vardı.
Evet. Kardeşimin doğum gününü kutlayacağız.
Aynen. Ya.
Evet. 10 Mart'ta doğmuştu ya.
O zaman
Yemeği ya ben evde değildim, evde değildim. Yemek sözüm var ona.
Anladım. O zaman Elif'ciğim buradan doğum gününü kutluyoruz.
Elif seni izliyor hep.
<laughs> Evet, o zaman da şey yapıyordu.
Selam Elif.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok fenayım arkadaşlar.
En son 25 kiloluk bir gelinlik giydi.
Ben böyle bir şey görmedim. Bu gelinliği giyen kadına helal olsun ve giydi bunu birisi biliyorum. Ve McDonald's'ta fotoğraf falan çekilmiş hatta.
McDonald's'ta mı?
Ha, bayağı böyle şey olmuş hani hamburger yerken falan. Ve cidden ondan sonra benim ne tansiyonum ne şekerim ne hiçbir şeyim kalmadı. Çok fenayım. Başım bile ağrıyor. Bir de rüzgar vardı, çok fazla soğuk yedik, biraz başım ağrıyor o yüzden.
Evet. Buradan sağa gireceksin.
Tamam. Ondan sonra
Benim indiğim yer aşkım zaten, ben buradan bağlanıyorum.
Ha tamam. Havaalanı da şurası ya.
Hı hı. Ne diyecektim size?
Anlatıyoruz. Yemek yedik. Soğuk yedik.
Gelinliklerim mesela şu an ne denedim, ne yaptım bir fikrim yok biliyor musunuz? Böyle aptal oldum ben.
Ben evlenmekten vazgeçtim. Tabii bunların <laughs>
Ve ne denir ona? Kızlar mesela gösteriyor, ben aa bu çok güzelmiş falan diyorum ve benim üstümde gelinlik. <laughs> Düşünün yani kafa 1 milyon, asla hatırlamıyorum. Bir önceki gelinlik de şöyleydi diyorlar. Ben bir önceki giydiğim gelinliğin ne olduğunu bile bilmiyorum. Şey diyorum, ne giymiştim ki hatırlamıyorum falan diyorum.
Benim kafa gitti.
Kesinlikle. O yüzden ben de videoda aslında bir şeylerin farkına varacağım. Güzel olup olmadığını o zaman anlayacağım. Cidden.
Peki hadi seninle soru cevap yapalım.
Söyle.
Evlilik nasıl yani, evleniyor olmak falan?
Evlilik nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor evlilik?
<laughs> Daha gitmiyor.
Karı koca olmak.
<laughs> Daha gitmiyor. Ya ben evlenecekmişim gibi hissetmiyorum.
<clears throat>
Bunu hep söylüyorum. Bütün arkadaşlarıma söylüyorum. Bu ne yapıyor? Bak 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 bak. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Buradan gireyim mi?
Buradan sağa gir. Gir gir.
Bir sonrakinden giriyorum genelde. Star City'nin oradan çıkıyorum.
Olsun, fark etmez. Buradan da çıkarız.
Mesela şu an sanki ben bir eve taşınacağım ve Volkan'la birlikte yaşayacağız ya da ne bileyim benim evim olacak ve Volkan da arada gelecek yanıma. Ben böyle hissediyorum.
Arada bir uğrayacak bize.
Arada beni bir yoklayacak falan.
Buradan mı çıkacaksın?
Sen nereden gidiyoruz normalde?
Çık. Çık.
Sen onu söyle.
Çıkabilirsin. Buradan çık. Daha kısa burası.
Tamam.
Görüyorsun değil mi aynayı?
Görüyorum, görüyorum. İşte o yüzden çok bir şey hissetmiyorum hala daha. Sadece bugün biraz heyecanlandım. Onun sebebi de kızların olması. Ve
Herkesi toplasaymış 10 kişi gittik.
evet. Ve hani böyle 10 kişi giden falan tek olabilir.
Bizden önceki kişiler bir annesiyle gelmişti kız yani.
Evet, bir de nişanlısı vardı ama şöyle bir şey var. Kanka nereden gidiyoruz burada ben bilmiyorum.
Dümdüz dümdüz devam et, ben sana söyleyeceğim.
Bu arada şöyle bir şey var. Hani ben Volkan'la gitmek istemedim. Çünkü böyle şeylerin kız arkadaşlarıyla olması taraftarıyım.
Sürpriz olsun.
Hem de gerçekten hani damatlara bu konuda hak veriyorum. Çok sıkılıyorlar ve anlamadıkları bir konu.
Ah, kolum ağrıdı.
Nerede?
Buradan karşıdan gir.
Tamam.
Buradan değil, buradan.
Ha burada.
Evet.
Hatırladım burayı, biz şey yapmıştım. Biz buradan yürümüş müydük, bir şeyler yapmıştık.
Geçiyoruz buradan.
Ve o yüzden hani kızlarla olmam da iyiydi.
Olabilir.
En azından bir fikirleri var. Yani Volkan'ın o konuda hiçbir fikri olmayacaktı.
Evet.
Hiç bilmiyorum ne zaman atacağımı hiç bilmiyorum gerçekten. Hani düğüne yakın mı atmalıyım, şimdi mi atmalıyım, şimdi atsam ne olur falan filan. Çünkü daha 6 ay da var.
Nazar değer, nazar.
O moda şimdiden girmek istemiyorum en azından YouTube kanalımda. Çünkü markalar da bunu hemen şey yapıyordu.
Şimdi bizim gözümüzde şimdiden evli bir kadın.
Dur abicim sen dur asıl. Beni niye durduruyorsun? Bak sinirlendim.
Adam yola çıktı ama dur dur yaptı. Kız dursaydın.
Bir anda öne çıkmış. Sen de var ya, kamera açık ya, kendisi olsa ne önüme çıkıyorsun? <laughs> Benden sonra geç. Taştan yürekten. Evet, bitik mod. Ağzım, yüzüm, üstüm, başım, her yerim kaymış. Saçları toplamışım. Mahvoldum yani vallahi. Aa, dişimde bir şey varmış. Dişimde bir şey varmış ve bana niye bunu kimse <laughs> söylemedi. Şimdi eve geldim. Birazdan vlogu kapatacağım. Bir eve geçeyim. Hemen vlogu kapatıyoruz. Vlogu da kapatmaya geldim.
Umarım beğenerek ve severek izlemiş olduğunuz bir vlogtur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bu anıma da şahit olmak sizleri mutlu etmiştir. Benim için çok güzel bir anı çünkü. Eğer evlilik aşamasında olan, evliliği düşünen ya da evlilik arayışında, evlilik arayışı değil pardon, evlilik arifesinde doğru kelimeyi buldum. Belki işinize yarayan bir video olmuş olabilir. Bu arada bugün İhtişam Moda'ya gittik. Onu da söyleyeyim. Ekrem Bey ilgilendi bizimle. Belki söylemişimdir. Zaten videoda kendisini sık görmüş olmanız gerekiyor. Çok tatlılardı. Çok güzeldi. Belki kına, belki değil de yüksek ihtimal kına kıyafetlerimi de Ekrem Bey yapıyor olacak diye düşünüyorum. Bugün bir gelinlik denemiştik. Onun bordo rengini kına için yapabiliriz diye konuştuk. Hiç bende de gelin olacak göz yok ha. Umarım videomu beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı... Abi çok karanlık çıkıyorum ya. Aşağıdan beğen butonuna basmayı ve YouTube kanalıma eğer hala daha abone değilseniz bu ve bu tarz evlilik videoları ve daha birçok video için kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hepinizi çok öpüyorum.